Anahtar Parti bayrak yarışında nöbet yerine yürüyor. Ülkesi için yürüyor. Ülküsü için yürüyor. Bayrağı için, devleti için yürüyor. Evlatları için yürüyor. Bindiği ambulansın kirlenmemesini istediği için, onu devletin malı bildiği için ayakkabılarını çıkaran annenin terbiye hattında yürüyor. Aybüke Yalçın hocamızın, kızımızın, öğretmenimizin tebessümünden tutunarak yürüyor. Selçuk Paker'in, Ahmet Çamur'un, nice kahramanlarımız var. 40 bin kişi, 13 bin tanesi, 13 bin şehidimiz, sıra dağlar gibi evlatlarımız. İsim isim saysanız, tabutlarını ortaya koysanız bir milleti yeniden ayağa kaldırır kudretin evlatları. Onların kahramanlık hattından yürüyoruz. Sokağa düşürmüştünüz devleti. Sizin sokağa düşürdüğünüz devleti FETÖ'cülere sokağa düşürüp az kalsın, az kalsın teslim etme tehlikesiyle karşı karşıya bıraktığınız devleti sokaktan toplayıp yine size veren milletinizle yürüyoruz. Size 23 yıldır destek veren Türk milletiyle yürüyoruz. Türk milleti için yürüyoruz. Dünyada sadece kendisi için olmayıp bayrağı herkes için olabilen millet olarak ay yıldızlı al bayrağın altında insanca yaşama idealine yeniden imkan vermek için yürüyoruz.